Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben çok güzel Minecraft Hunger Games 4. bölümümüzde daha karşınızdayım. Yanımda kimse yok. Aslında Efekan var ama oynayamayacak. İlk defa arkadan müzik açtım. Umarım geliyordur. Çok yüksek açmadım çünkü beni duyamazsınız diye. Ha, başlıyor. 3, 2, 1. Başla. Hadi ya, o hacker ya. Şunu ya şunu. Ya neyse, en azından açmamız falan oldu. Hemen giyelim. Tamam. Ben şey yakaraktan gideceğim. Çabuk olmalıyım. Chest mi gördüm? Oha, tuzağa bak.
Tuzak. O tuzağa yakalanmıştım kanki.
Sen mi? Kanka çok hızlı geçeceksin orada. Hep tuzak oluyor, ben de biliyorum. Ama yani ilk defa şey yaptım. Hep videolarda gördüm ben de. Hop chest. Of, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şunu giy, şunu giy. Pantolonu giy. Tamam. Evet. Ya baka bak. Ya. Giden bak oldu. Of. Ben böyle bakın. Hepsini almayacağım. Şu kadar. Hadi lütfen. Lütfen hadi. Olmayacak. Kesin olmayacak. Kıralım. Bari bak olmasın. Ya. Ha tamam.
Orta.
Dur.
İşte kılıç bulsak.
Elime. Şunu al. Şunu da şuraya al. Yemekleri de al şöyle. Kesin arkamdan birisi geliyor. Hı? Gelmiyor. Neden ses konuşuyor? <sighs> Şarkı da bitti. İnşallah başlar yine. Bir tane sözcük arıyorum şu an söylemek için. Çünkü aklımda hiçbir şey yok şu an. İnşallah bir şey vardır burada. Çok karanlık olmaya başladı. Normal daha için bura yok. Oo, double chest. Oo, diamond. Diğerinden de diamond çıkarsa diamond kılıç yapamayız. Çünkü çıkmadı. Neyse. Ya bak, Efekan gözünün önünde gördüm. Şey yapabilir. Bir dakika, kılıç. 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 Yok, kılıç da bir şey. Elveda. Şurada bir şey var mı? Yok. Şu an çok karanlık. Ben hiçbir şey göremiyorum. Yukarı doğru çıkmam lazım. Hop, ışık geldi. <clears throat> Şarjım kaç? Şarjım 7.
Hop adam adam adam. Koş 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 ya. Ya yetişemeyeceğim adam. Şu an chest veya üstünü düzenliyor. Çünkü kalmış orada ama. Ya adam nasıl? Şurada. Gel gel gel. Gel. Ay öldürdüm adamı. Ha, eşyalara gidiyor. Ya. Ya. Of ya. Düştüm burada. Kırabiliyor muyum? Tamam. Dur. Ne diyor Efekan ya? Sesi söyle ya. <laughs>
Kanka şapkan falan varsa giy.
Komik değilsin.
Tamam ben komik olsun. Pantolonum var galiba.
Hani. Ya ben böyle.
Ana nereden nereye geldik kanki?
Şunu giy. Ya şuraya çıkacaktım. Bir Efekan burnuna çarptı kolum. Çok mu acıdı? Hı? Evet mi? Ya Efekan bak vallahi sesi konuş ya. Aa, bak burada.
Suyun içinde bir şey olabilir.
Hayır olmuyor. Yani bu olmuyor. Evet olabilir. Neyse. Oha burada bir şey mi var? Chest var kesin. Yok. Çünkü o yerlerde kesinlikle chest oluyor yani. Kesinlikle değil mi de. Bazılarında chest oluyor. Çünkü ben bulmuştum. Suyun içine girdim. Orada bir tane chest vardı. Ocakları açmayacağım. Ocağa bakınca oyunu atıyor. Bak adam eğildi oradaydı. Ben de eğilmişim. Çok kastı. Aa bak şuradaki chest'i görüyor musun? Oraya yakınlaşırsak. Hop canımız. Lan oğlum. Onsuz.
Oo.
Hacker hacker hacker. Yiyorsa gel. Eğileyim şöyle.
Uçarak geliyormuş.
He. Tamam. Şuraya. Lan. Ha, tamam. Suya atlasam beni yakalayabilir mi?
Hayır. Ama atlayabileceğim mi?
Bakayım. Şöyle atlarım kolay. Oha adama bak.
Asya atlayacağımızı öğrendim.
Rüyanda görürsün. <laughs> Adam hack ya. Hacklerden nefret ediyorum. İki vuruşla öldürüyorlar. Hayır isyan. Adam yetişecek. Adam hack. Gel lan gel. Gel. Öleceğim ama. Lan vuramıyorum. Ya oha adam bana vurduğunu. Hayır. Lan, lan, hayır öleceğim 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 öleceğim. Vurabilsem adama. Ya gel lan. Öleceğim ama. Öldüm. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.